Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Etiket Tofaşk serisine devam ediyoruz. Arkadaşlar, Etiket Tofaş seferine devam ediyoruz bu arada. Bu arada arkadaşlar, kaç gündür video çekemiyorum. Her seferinde <laughs> diyorum. Neyse, boş verin bunu. Şimdi arkadaşlar, artık video çekeceğim. Mesela bakın, bende bütün arabalar var. Size söylemiştim tabii. Önceki bölümleri izlediyseniz. Bakın bu araba yok. Sadece bu araba yok. Bu, bakın hepsi var. Hepsini göstermekle uğraşmayayım. En sevdiğim bu ve bu. Bir de bu arkadaşlar. Hangisini alsam diyorum. İsrail'i alacağım. Başka araba almamı istiyorsanız yani videoyu beğenip yoruma yazabilirsiniz. Şimdilik bir tane motor test etmek istiyorum. Kaç gündür motor denemiyorum. Motor nasıl bir şey? Motor test edelim. Hemen oyunumuza geçelim. 1, 2, 3, geç. Evet arkadaşlar, arkada bir tane bug oldu. Fiat Egea uçuyor ya. Arkadaşlar, az önce kaza oldu. Ben de atlattım zar zor. Arkadaşlar, bu nasıl bir şeymiş? Böyle bir şeymiş. Böyle mod var. Oha. Oha, ben gazı basmıyorum arkadaşlar, bakın. Koyulaşıyor, buna basıyorum. Oha, gaza basmıyorum, gidiyor. Bakın fren kendisi frenliyor. Böyle kargocuya bassam ne oluyor? Kargocuya basınca ne oluyor? Kargocuya basınca ne oluyor arkadaşlar? Ayağım falan mı değil? Neyse. Arkadaşlar, ön kaldırma varmış. Arkadaşlar, uçuyoruz. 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 İki yüzle bastık arkadaş. İki yüzle bastık ön kaldırıyoruz. Arkadaşlar, hızlanınca bu arada daha böyle oluyor. Ay ben şimdi ne yapacağım? Bakın izleyin. Şöyle. Oha. Arkadaşlar, oyunun adı Etiket Tofaş. Her serisinde söylüyorum. Kara üzüm Abbasi. Oha lan! Lan nereye geldik? Oha uçuyoruz. Oha! Oha! Lan nereye geldik? Ne oldu oğlum? Arkadaşlar, ne oldu farkında değilim.
Arkadaşlar buradan çıkmak çok zor. En iyisi sıfırlayalım. Ha. Bu yollar çok kötü, dönelim. İç kamera yapmak istiyorum. Bu ne lan, bu çok kötü. Buna basınca böyle duruyor mu? Oh yeah. Oh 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 oh yeah. Uhu arkadaşlar acayip iyi. Gerçek motor kullanıyormuş gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. O kadar gerçekçi ki. Karanlığın şöyle dış kamera. Acayip güzel. Karanlığın Abbasi. Lan! Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Heh. Canım ley cananım. Arkadaşlar nasıl geç? Uçuyoruz arkadaşlar, bir yol üstündeyiz. Mer yol üstündeyiz. Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar durdu ya. Ben motoru çok sevdim arkadaşlar. Motor burada çok eğlenceliymiş. Ben eğlencesi sanıyordum. Acayip eğlenceliymiş. Oh! Sonunda durdum. Geri geri gelelim. Arkadaşlar acayip iyi. Şöyle drift atalım. Drift atma yokmuş. Arkadaşlar en iyisi bu motordan çıkıp falan geçelim. Evet arkadaşlar motorumuz böyleydi. Çok güzel bir motor. Çok güzel arkadaşlar. Böyle gidebiliyoruz. En çok şu ön kaldırmasını seviyorum. Çok güzeldi. Arkadaşlar video buraya, ay video buraya kadar diyorum ya. Hemen diğer aracımıza geçelim. Hemen ana menüye dönelim. Diğer aracımıza geçelim. Hemen geçelim. 1, 2, 3. Geç! Evet arkadaşlar en son bu motoru almıştık. Şimdi sıra Bu arabayı alalım arkadaşlar. Bu araba çok iyi bu arada. Şöyle bir tane süs var. Arabanın içi çok iyi. Bu arabayı alalım. Sonradan bu arabayı alırız. Sonradan bunu falan alırız işte arkadaşlar. Ya da belki alamayız. Belki bununla geçeriz. Duruma göre arkadaşlar modifiye edelim ilk önce. Modifiye parçalara girelim. Hani ben modifiye edim geliyor. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın gözler var. Pervane var. İçi böyle. Bas koydum. Türkiye koydum. Önünü değiştirdim. Şuraya anten manten bir şeyler koydum. Ivır zıvır. Şöyle Türkiye logosu koydum. Altı genişlettim. Şuraya genişlettim. Şuraya. Her şey yaptım. Şundan aynısını şuraya koydum. Her şey yaptım arkadaşlar. Hemen bu oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hemen şuradan tiketimi alalım. Ve oyuna geçelim arkadaşlar. Hemen 1, 2, 3. Geç. Evet arkadaşlar, geldik. Her zaman evet diyorum, olsun. Böyle pervane var. İçini çok merak ediyorum. İçini böyle yaptım ya, nasıl gözükecek diye. Böyle yapmıştık arkadaşlar, göstermiştim. Acayip güzel olmuş. Oha, telefona bakın. Arkam bas vuruyor. Bam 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 bam. Neyse arkadaşlar, şöyle dönelim. Tamam arkadaşlar, ben ayarlayayım kamerayı. Heh, böyle çok iyi. Hemen arkadaşlar bu arabayla da biraz geçelim. Bu arabayı size öğreteyim. Acayip hızlı gider ama o kadar şu anda gibi değil. Yanımızda onda var ya, onun gibi değil. Arkadaşlar ekran kısıldı, bekleyin. Bekleyin, hemen bekleyin, ayarlayayım. Evet arkadaşlar, ekranı şeyini kısmıştım. Ben neden yine kısılıyor arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, yaptım şimdi. Arkadaşlar bu arada yüze yaklaşıyorken şu pervaneden ses geliyor, bakın izleyin. Aa, gelmedi. Arkadaşlar yemin ederim ki gelmişti. Böyle şurada Poppy Poppy Mommy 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 yazıyor. Şöyle dönelim aracımıza. Aracımız bas vuruyor. Bas bas bas. Bas vuruyor. Bas bas bas. Bas. Ah! Oğlum. Kardeşim geri gerime gidelim istiyorum ya. Bakın. Sese bak ya. Ay. Lan. Şuraya gidelim. Şurada adamcılar var. Oo, aynı araba. Yok lan, aynı araba değil, bunun Ford. Nasıl yapmış lan bunu? Neyse. Merhaba. Yok lan, benimkinin aynısı Transit. Bakayım. Transit bu. Ford logosu. Nasıl yapmış lan bunu? Benimkinin aynısı. Neyse.
Şöyle kara üzüm ebbesi canım ey canım. Arkadaşlar şöyle park edelim. Kara üzüm ebbesi canım ey canım. Çok iyi park ettim bakalım. Çok yanaşmış biraz. Tamam. Çok iyi oldu bakalım. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğraf çekin bekliyorum. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Evet arkadaşlar hemen bu arabayı da birazdan bırakacağız. Şöyle bas bas bas. Arkadaşlar yeni yerleri göstermeyeceğim çünkü hep aynı yerler. Oh, kornayı deneyelim arkadaşlar. Böyle dışarından oynayalım. Bap bap bap. Yanlış modifiyeler gözükmedi. Ben modifiyeler uzaktan gözükmüyor. Bap bap bap. Açık bu arada bug olarak geçiyor buradan. Bakın çarpıyor yani. Oh. Kara üzüm öpbesi canım lay canım. Arkada bas vururken. Arkada bas vururken biz uçuyoruz. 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 Neyse arkadaşlar bu arabayı da hemen burada bitirelim. İneyim şöyle aşağı. Lan dur lan. Dur oğlum. Arkadaşlar ineyim şöyle arabadan. Geri bak. Geri ne demek bu? Heh. Şöyle şöyle doğrudan. Arkadaşlar ben <laughs> hayal ettim. Evet arkadaşlar şu anki arabamızı da buraya kadar bitirelim. Diğer arabamıza geçelim. Hemen 1, 2, 3. Ana menüye dön. Evet arkadaşlar ana menüye döndük. Şimdi hangi arabayı alsak diye karar verelim. Arkadaşlar buradan almayabiliriz isterseniz. Buradan almayalım bir. Yukarılara bakalım. Değişik bir araba bulalım. Arkadaşlar hiç şunu almamıştık bu arada. Bu BMW'yi bunu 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 aldık hepsini. Bunu almamıştık. Bunu alalım. Hella. Hemen modifiye edip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar buradan BMW mi alsam bunu mu? Yani BMW şeyini. Hani BMW şeyini alalım. Çünkü bunu <laughs> beğenmezsiniz. Bunu alalım. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar modifiyemizi yaptım. Böyle içe şeyler koydum. Böyle arkaya böyle yaptım. Tavan şey açtım. İçi böyle gözüküyor. BMW şeyi koymuştum, size söylemiştim. Hemen oyunumuza geçelim. 1, 2, 3. Geç! Evet arkadaşlar arabamız böyleydi. Tanıttım size. Hemen iç kamerasına geçelim. İç kamerası çok iyi. Lan ne oluyor? Evet arkadaşlar iç kamerasına. Oğlum neden ekran burada? Ekran neden aşağıda? Arkadaşlar arka böyle. Camı açık. Tamam arkadaşlar hemen basalım. Arkadaşlar hızı iyi. Böyle gidiyor.
Bakalım 200 kaça çıkacak en fazla. Sınırı kaç, onu göstermek istiyorum. Şu an biraz kayıyor gibi sanki. Sağa doğru kayıyor. Bakın sol yapıyorum hep. Direksiyona odaklanırsanız. Bak sağa kayıyor. Nedense sağa kayıyor. Sağa kayıyor araba. 230. 235. Hadi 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 hadi. 240. Bas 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 bas. Bakalım nasıl olacak. 247, 248, 249, 250. 250'ye çıktı. 253, 254, 255, 256, 257, 258, 201, 1, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 910, 11. Oo, uçtuk. Oo, arkadaşlar nereye gidiyoruz? Lan gaza odaklan. Ben bırakmam daha gazı. Arkadaşlar en iyisi ben yola döneyim. Evet arkadaşlar dönmüşüm, geri geri gideceğiz. Arkadaşlar. Arkadaşlar müzik açacaktım ama telif yiyorum. Telif yemek çok kötü bir şey. Telif yemeyeceğim. Şöyle dönelim. Bas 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 bas. Bas gaza bas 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 gaza aşkım bas gaza. Bas gazayı çok kötü yaptık. Şuradan gidebiliriz kestirmeden arkadaşlar. O I A U I A ciao. Etki 19. Haydi yaşıyoruz bella. Hadi çal bella. Tetik ne? Müzik söyleme ya. Telif yiyeceğiz. Vallahi telif yemek çok kötü arkadaşlar. Aboneler izliyor sadece telif yemeyi. Lan oğlum yeter. Lan oğlum sadece geri geri gidebiliyorum. Heh. Lan oğlum arabanın... Heh git. Git git bas bas bas. Şuradan çıkacağım. O I A O I A ciao. Tamamdır arkadaşlar döndük. Açki 19. Kilometresi şurada yazıyor arkadaşlar. İkinci vitesteyim. Üçüncü vitesteyim. Lan yavaşla. Arkadaşlar ayağıma bakın. Ey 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 ey. Arkadaşlar bakın şimdi size şov yapacağım, bakın izleyin. Bak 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 bak. Arabadan indim. İn lan arabadan. Arabadan iniyordu. Neyse arkadaşlar inme. Neyse arkadaşlar hemen duralım. Woohoo! Hemen inelim arabadan. Araba gidiyor. Şöyle yapalım.
Gelsin araba. Gel artık. Gel artık. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Görüşürüz. Arabamızı modifiye ettik. 3 tane araba değil, bir tane motosiklet, 2 tane araba, bir tane transit, bir tane bu Hella'yı kullandık. Bir tane de motor kullandık. Arkadaşlar, video buraya kadar. Bu sefer 3 tane kullandım. Diğer Tofaş etiket Tofaş videosunun gelmesi istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Woohoo.